Selam arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Evet, bu hafta değişik bir bölgedeyim arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Harika manzara var. Dağlık bir bölgedeyim arkadaşlar bu hafta. Aracımı aşağı koydum. Buradan çıkarken de bayağı bir zorlandım arkadaşlar. Evet, bakalım bu hafta nasibimizde ne var? Makinamı da getirdim arkadaşlar. Şuradaki kayalar dikkatimi çekti. Şurada arkadaşlar. Burayı çıkamadım. Bölgede oldukça dikenli ve taşlık bir bölge. Gördüğünüz gibi. Evet arkadaşlar. Makinamızla aramaya başlayabiliriz. Bakalım nasibimizde ne var. Hadi bakalım rastgele. Harika bir manzara var arkadaşlar. Fakat şu taraftan sonra yol yok. Yol bitiyor orada. Ben de aracımı aşağı koydum. Buradan da yavaş yavaş çıktım. Bakalım iniş nasıl olacak? İniş de zor olacak. Bakalım buralarda bir şeyler bulabilecek miyiz? Evet değerli dostlar. Normalde biliyorsunuz kazı yapmak, define aramak yasak arkadaşlar. O yüzden izinsiz kazı yapmayalım. Eğer bir şey bulursanız da bulunduğunuz ilin müze müdürlüğüne bulduğunuz eşyaları götürün verin arkadaşlar. Ben şahsen öyle yapıyorum. O yüzden başınızın ağrımaması için bulduğunuz değerli eşyaları müze müdürlüklerine götürün. Verin arkadaşlar, başınız ağrımasın. Ben değersiz olanları götürmüyorum. Değerli bulursam biriktiriyorum. Hepsini toplu bir şekilde müze müdürlüklerine götürüyorum arkadaşlar. Onlar da değeri neyse size parasını gönderiyorlar. Şuralarda bir bakalım bir şeyler var mı? Etrafa da bakıyorum gelen giden olursa. Şuraya kadar yol var çünkü. Dediğim gibi bölge çok dikenli arkadaşlar. Ayaklarım falan hep diken.
Arkadaşlar dedektörünüzü de güneşte fazla çalıştırmayın. Ben fazla tutmayacağım. En fazla yirmi dakika veya yarım saat tutacağım. Güneşte fazla tuttuğunuz zaman sıcak hava etkiliyor arkadaşlar. Dedektörün mekanizmasını bozabiliyor. O yüzden dikkat edin. Güneşli havada fazla dedektörünüzü çalıştırmamaya özen gösterin. Burada bir şeyler ötüyor ama sanırım değersiz bir metal de olabilir. Bir saniye keserimi alayım. Allah. <clears throat> Evet değerli dostlar, kanalım yeni. Abone olursanız, bana destek olursanız sevinirim. Şuradaydı sanırım. Muhtemelen ya çividir. Evet, makineyi fazla güneşte tutarsanız böyle değişik değişik sesler çıkarıyor durduk yere. Şöyle bakalım. Değersiz gibi görünüyor ama bir nokta alacağım. Şurada görünüyor. Hava da çok sıcak arkadaşlar. Güneşteyim. Uzun bir süredir. Bu aralarda sıcaklardan insanlar hasta oluyor. Ölenler bile var. Allah rahmet eylesin. Dikkat edin arkadaşlar. Evet, henüz pointer alamadım. Nokta atışı yapamıyoruz.
Terledim. Evet. Şu keseri alayım şuraya. Şurada bir şey görünüyor ama etraftan da her zamanki gibi sesler geliyor arkadaşlar. Ta nereye gösteriyor ya? Şu ne? Aslında güneşte de böyle küçük şeylerle de uğraşmak istemiyorum arkadaşlar ama bir umut işte arkadaşlar. Belki bir şey çıkar diye bakıyorum. Normalde biliyorsunuz her dedektör öttüğünde uğraşmıyorum. Şurayı biraz açtım. Her yer ötüyor. Biraz daha açacağım. Bir şey çıkmazsa bırakacağım. Çünkü yandım. Normalde sabah gelecektim. Yetişemedim arkadaşlar. O yüzden bu sıcak saatlere kaldık. Evet, size de bu hafta video atmadan geçmeyeyim dedim. En azından bir tane de olsa video atmak istedim. Şöyle göstereyim.
Ah, makine bizimle alay mı ediyor anlamadım. Taşlara mı ötüyor diyeceğim de taşlara ötmez. Ayarını yaptım çünkü. Zemin ayarını yaptım. Taşlara ötmez. Ah, Allah yoruldum ya. Hala ötüyor. Evet arkadaşlar, dediğim gibi siz de eski dönemlere ait antika eşya falan bulursanız ya da altın olur, sikke olur. Bunları bulunduğunuz bölgenin il müze müdürlüklerine teslim edin. Kaçak kazı yapmayın arkadaşlar. Benden size abi kardeş tavsiyesi olsun. Sonra başınız ağrımasın arkadaşlar. Biz büyük kazı yapmıyoruz ama <clears throat> yine de yasak arkadaşlar. Kazının büyüğü küçüğü olmaz. Şurada gösteriyor ama bayağı uğraştırdı bizi.
Bakın arkadaşlar, küp parçaları çıkıyor ama. Bir de değişik değişik taşlar çıkıyor. Kırmızı taşlar falan var. Şöyle göstereyim. Evet, burada bir şey yok arkadaşlar. Önemli bir şey yok. Makine bizimle alay ediyor. Önemli bir şey yok. Belki de çivi falan var. Biz göremedik. Neyse, aramaya devam edelim. Burası uğraştırdı bizi bayağı. Bu taşı merak ettim. Şurayı bir arayalım. Belki de hediye falan olabilir. Daha şey ötüyor. Evet. Şurada sinyal aldım. Güçlü bir sinyal veriyor. Şurada. Oraya bakalım arkadaşlar. Şurası mıydı? Yine küp parçaları var. Acayip terledim şu an arkadaşlar. Evet, var mı bir şey? Aha, evet. Arkadaşlar şöyle bir yakından göstereyim. Sikke buldum. Şu boyutu ne kadar? on kuruş boyutunda.
Evet, hangi döneme ait? Roma sikkesine benziyor ama bilen arkadaşlar varsa yorumlara yazarsa sevinirim. Arkada kral figürü var. Önde de evet iki tane insan figürü var arkadaşlar. Ama ne yazıyor anlamadım. Değişik bir şeyler yazıyor ama eve gidince bakacağım. Evet, bu sikkeleri de biriktiriyorum arkadaşlar. Bulunduğum ilin müze müdürlüğüne teslim ediyorum. Bunu da size göstereyim. Bakalım başka var mı devamı. Şuraya koyalım. Makineyle bakalım. Makine de sıcakta yandı. Alev gibi makine şu an. Ateş gibi. Evet, çok düşük bir zayıf sinyal veriyor arkadaşlar. Evet, şöyle göstereyim. Bir tane sikke buldum arkadaşlar. Şöyle alayım. Hava çok sıcak. Elimdeki terden de fark etmişsinizdir. Evet, büyük ihtimal Roma sikkesi. Bilenler varsa yoruma yazsın arkadaşlar. Kanalım da yeni değerli dostlar. Abone olup videolarımı beğenirseniz sevinirim. Bu videoluk benden bu kadar olsun. Hava çok sıcak arkadaşlar. Fazla durmak istemiyorum. Şimdilik kendinize iyi bakın arkadaşlar. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.